Herkese yeni bir teknik analiz videosundan daha merhabalar arkadaşlar. Ben Ömer Faruk. Bugün sizlerle beraber Bitcoin, XRP ve AVAX inceleyeceğiz. Yapacağımız bu teknik analizde Dow teorisi ve Elliott Wave teorilerinden yararlanarak sıkışan fiyatların hangi bölgelerde aksiyon alabileceğini, yeni gelen momentumun nasıl yorumlanması gerektiğini konuşacağız arkadaşlar. Sizler için hazırlamış olduğum bu videoyu beğendiğiniz sürece videoyu da beğenmeyi unutmayın diyorum ve gelin Bitcoin ile başlayalım arkadaşlar. Şimdi Bitcoin'de haftalıklarda gerçekten yükselen bir serüven hala bir tane kırmızı bir mumla karşılaşmadı. Bu bizim için gittikçe kritik bir sürece yaklaştığımızı gösteriyor. Sonlarını oynuyoruz arkadaşlar. Gerek burada volatil bir hareketten sonra geri çekilme ya da burada arkadaşlar 1-2 hafta dojilik bir hareketten sonra tekrar yükselme durumunu yaşayabiliriz. O yüzden marketin sıkıştığı bu bölgelerde yeni gelecek bir momentumu hangi yöne olabileceğini gelin biraz daha derinlemesine inceleyelim. Şimdi günlüklerde arkadaşlar gayet yükselen bir trendimiz var ama biz biraz daha kısa vadeye odaklanıp 4 saatliklerde bu bölümü yorumlamaya çalışacağız ve nasıl bir senaryo gerçekleşebilir biraz bunu kurgulamak istiyorum. Şimdi bir analizimiz var arkadaşlar. Bu bizim için sürekli 2022-23 yılından çekmiş olduğumuz bir trend ve buna bakıyoruz. Bu bizim için önemli bir eşik çünkü buralarda gerçekten kritik bir süreçteyiz. Bunun üstünde kapanıyor olmamız pozitiftir ve bunun altına gelecek olan sert bir hareketle hem yükselen trendi kırmak hem de gelen majör siyah trendin kırılmasıyla beraber bizi aşağı yönlü bir harekete sürükleyebilir. Kanal orta bant, bakın bu bölümü aşamadığımız takdirde kanal orta bant 87.000 88.000 bölgesinde. Burası önemli bir yer ama buranın startının başlaması için bir kere bizim 109.200'ün altına sert bir şekilde fiyatın kırılması lazım. Gelen bu sertlikle beraber grafikte bu şekilde sert bir hareketten sonra 101.000'lere kadar bir düşüşün doğal olacağını düşünüyorum. Burada da önemli bir direnç noktamız var. Saatliklerde size bunu rahat gösterebilirim. Buranın aşılmasıyla da bu bölümdeki senaryoyu tamamıyla iptal edip yukarı yönlü 116.000 118.000 bölgesine doğru bir hareketi kurgulayacağım. Bakın buradaki bir destek noktasından arkadaşlar fiyat gelip devamlı bir satış hareketiyle karşılaşıyor ve bütün satışlar sert. Buraya her değdiğinde yeni bir volatilite, bakın çok sert bir hareketlilik yaşıyoruz. Yine buralardayız. Buranın aşılamaması kritik arkadaşlar. Burada önemli bir direnç noktası var. Bu direncin arkadaşlar aşılamıyor oluşu, yani 110.300 ila 110.700 bölgesi çok kritik bir denge noktası. Buranın aşılamamasıyla da bu senaryonun aktif olarak çalışabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Ani bir pump dalgası yaşadığımız takdirde fiyatlarda sert bir yükseliş geldiğinde Bitcoin 111-112'leri tekrar gördüğünde arkadaşlar buranın bir destek olup tekrardan yukarı yönlü şu belirlemiş olduğum alanın içine girmesini hedefliyorum. Buradaki tek kıstas şu kutunun üstünde 4 saatlik kapanışlar arkadaşlar. Bakın 4 saatlik mumlarımız bunun içine geliyor ve deyip düşüyor.
Bir daha geliyor, bir daha düşüyor ve bu bizim için kritik arkadaşlar. Ama fiyat çok sıkıştı. Şu alanın içinde arkadaşlar fiyatta çok büyük bir sıkışma var. Bu da genel olarak bize yeni momentumun sert geleceğini gösteriyor. Yani yukarı çıkış hareketi şu şekilde gerçekleştiğinde bu bizi 110.000'den yaklaşık %7-8'lik bir yükselişle 118-116 bölgesine taşıyacaktır. Ama 109.500'ün altında bir kapanış geldiği takdirde ilk durak burası, ikinci durak burası arkadaşlar. Bu iki bölüm arkadaşlar fiyatı tutmadığı takdirde net 101.000 bölgesine doğru bir hedef alabiliriz. Bu da benim için doğal hedefler. Bu düzeltmeler olacaktır. Haftalıkların devamlı yeşil yakıyor olması arkadaşlar bizim için gerçekten önemli. Yani bir zirve noktasına yaklaştığımızı bize aslında göstermekte. Bu fiyat gayet kendisini düzelterek, toplayarak yükseldi. Tek mumla bu şekilde çok sert bir şekilde buralara gelmedi. Ama bu 4 saatliklerde böyle görünüyor. Haftalıklarda ise tamamıyla bakın arkadaşlar çok hızlı bir atakla yukarı yönlü hareketine devam etti. Bu bölümün içinde bu şekilde bir kırmızı mum ya da şuradaki gibi bir doji mumu görme olasılığımız yüksek. Yani bir geriye salınım doğaldır arkadaşlar. Kritik bir süreçteyiz. Bunun kritik eşiğini de sizlere az önce gösterdim 4 saatliklerde. Şu an için düşündüğüm senaryo tam anlamıyla bu şekilde. Bu kutunun üstüne çıkmasıyla burayı hedefleyeceğim. Burada kalamadığı sürece de şu mavinin 109.300'ün kırılımıyla beraber de benim için artık aşağıdaki senaryolar çalışmaya başlayacak. Benim yakın olduğum yön ise biraz daha şu yön arkadaşlar. Düşüş yönü, sert bir hareketi 109'da kırdığımız takdirde bu şekilde bir yapı oluşabileceğini düşünüyorum. Size bunu söyledikten sonra gelin hemen hızlı bir şekilde dominansa bakalım arkadaşlar. Bu da kritik bir süreçte. Dominans arkadaşlar biraz daha fiyatlarda altcoin'lere yarayacak hareketlilikler gösteriyor. Ama altcoin'lerde yüksek bir volatil harekete sebep olmadı. Şimdi altcoin'lere de geçeceğiz ama bunun için şöyle bir düşüncem var. O da bu. Buradaki bu hareketin tekrardan bu kutuyu test edip yukarı yönlü sert bir atak yapması arkadaşlar. Bu dominansın yükselişi eğer ki şu kutunun içinden gerçekleşirse tekrardan 65 bölgesine yakın bir seviyeye bizim gelebileceğimizi düşünüyorum. Gelin XRP'ye bakalım arkadaşlar. XRP'de durum nasıl? Evet arkadaşlar, XRP şu an karşınızda ve analiz de aslında çok net bir şekilde hala devam ediyor arkadaşlar. 14 Mayıs'tan yaklaşık 2 haftadır biz burada XRP'de belirlemiş olduğumuz bu alanın kırılmasını hedefliyoruz. Bizim için şu mavi trend, yükselen trendin kırılmış olması negatif bir durum arkadaşlar. Bu düşüşün arkadaşlar bu kutunun içinde konsolide olması bizim için aslında sıkışan bir fiyatın en net göstergelerinden bir tanesi. Yani yukarıda 2.44, aşağıda 2.28. Bu bölgenin içinde fiyat çok kritik bir şekilde yataylıyor. Bunun patlamasının çok sert bir şekilde gerçekleşeceğini, muhtemelendir ki arkadaşlar aşağı yönlü bir momentum kazanmasının da olası olduğunu düşünüyorum. Bunun sebebi hem yükselen trendi kırmış olmamız, Bitcoin'deki geri çekilmenin biraz daha olası durduğu, yani haftalıklarda çok fazla bir şekilde yükselmiş bir Bitcoin'in geri çekilme ihtimalini konuşmak çok daha mantıklı olduğu için maksimum 118 binlere gelecek Bitcoin'de görürsek eğer burada şu şekilde 2.55 2.60'lara kadar bir yükseliş, tekrardan bir düşüş düşünüyorum arkadaşlar. Yüksek bir volatilite kazanmamız için dominansın net bir şekilde bundan sonra 61'lerin altında fiyatlanması gerekir. Bu da biraz şu an için zor duruyor diye düşünüyorum. Bakın burada önemli bir direnç destek noktamız var ve bu bizim için günlüklerde kullanılabilecek çok önemli bir yer. Bu bölümün üst noktası arkadaşlar, şuraya çizelim. 2.33, bunun alt bölümü ise arkadaşlar 2.28. Şimdi arkadaşlar bu kırmızı bölgenin içinde bakın günlük kapanışlar çok fazla gelmeye başladı. O yüzden buranın arkadaşlar üstünde olmamız gerekiyor. Günlük kapanışlarla üstünde olmamız gerekiyor ki biraz daha pozitifliğe yakın olabilelim. Ama 2.33 ve arkadaşlar 2.35 bölgesinin üstünde günlük kapanış gelmediği sürece XRP'nin tahminime göre bu bölgenin içinde arkadaşlar aşağı yönlü bir hareket yapma olasılığı daha yüksek. Buradaki kapanışlar bizim için negatif oluşturmaya başlar. Bizim eğer ki bir yükseliş eğrisine girebilmemiz için net bir şekilde 2.35'in üstünde günlük kapanışlar yapmamız lazım. Bunu yaptıktan sonra arkadaşlar yukarıdaki 2.44 bölgesinde kırabileceğimizi düşünüyorum. Ama ilk bölge burası ve çok kritik bir yerdeyiz. Fiyatlar aşırı sıkıştı. Gelecek momentum sert olacaktır. Şimdiden biraz daha dikkatli olmanızı sizlere öneriyorum. Buradan arkadaşlar AVAX'a geçiyorum ve AVAX'ı inceleyeceğiz. Bakın en net 4 saatliklere geçelim. Bakın en net akümüle aşamalarından bir tanesi de AVAX'ta arkadaşlar, bu çöp bölge dediğimiz yerin içinde duruyor fiyat. Bakın bunu bir çekelim kenara. Bu bölümün içinde fiyat aşağı yukarı aşağı yukarı bu şekilde hareketler yapıyor ve bakın fiyat çok fazla sıkıştı arkadaşlar. Yani bu bölgenin içinde kalıyor olması bizim için gerçekten sıkıntılı bir durum. Buradaki gelecek hareket muhtemelendir ki orta band aşılmadı. Fiyat bunun üstüne herhangi bir atak yapmıyor ve bu bölümde de trendin alt bandına yakın olduğu için arkadaşlar trendin alt bandını şimdi sizlere fiyat olarak göstereceğim. Bakın hep trend alt bandını güncelleyerek geldik. Bu kutunun zaten fiyatları net bir şekilde hep aynı arkadaşlar. Değiştirmedik. Burası 23 bölgesi arkadaşlar. 23'ün altında sert bir momentumla kırılım görürsem 22 bölgesinin kırılması ya da arkadaşlar 18'e kadar bir salınım yapabilecek AVAX düşünüyorum. Bunun olmaması için ne yapmamız lazım? Arkadaşlar buradan gerçekten ciddi anlamda dominansın sert bir şekilde düşüp Bitcoin'in düzgün bir şekilde yükselmesiyle beraber 25-26'ları tekrardan görmemiz lazım. Ve ben 25-26 bölgesini bir daha gördüğümüzde AVAX'ın 32-33 dolarlara kadar tekrardan çıkma ihtimalini düşünüyorum. Ama bu bölge bizim için kritik bir bölge. Buralarda arkadaşlar işlem alınmaz. Genelde buralar izlenir. Marketin nasıl bir kırılım yapacağı, kırılımın gerçekçi bir kırılım olup olmadığının incelenmesi için de bizlerin biraz bu bölüme odaklanması gerekir. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Bundan sonra videoların sıklığını biraz daha artıracağım. Çünkü Önemli bir süreçteyiz arkadaşlar. Burayı sık sık yorumlamak lazım. Trendin içinde yükselen bir hareket varken videoları tabii ki biraz daha azaltıyorum ama bu bölümde kritik bir süreç yaşadığımız için sizlere de faydalı olabileceğini düşündüğüm bu videoları biraz daha sıklaştırmayı düşünüyorum. Söylemek isteyeceğim ekstra bir durum daha var arkadaşlar. Bu da sizin için umarım bir fırsat olabilir. Çünkü bu dönemlerde birçok coin'i sadece canlı yayınlarda inceliyorum ama sürekli olarak Bitcoin, XRP ve AVAX ile ilgili videolar çekiyorum. Bu videonun altına yazacağınız, en çok analizinin yapılmasını istediğiniz altcoin'den bir tanesini yazdığınız takdirde ben buradaki bütün altcoin'lerde en çok fazla ismi yazılmış ilk 3 altcoin arkadaşlar inceleyerek yeni bir video oluşturacağım ve onları da belli bir periyotla düzenli bir şekilde inceleyerek götürmeye çalışacağım. Aynı Bitcoin, XRP, AVAX'taki gibi. Şimdiden yorumlarınızı bekliyorum. Abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar arkadaşlar.